Merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra ve kanalın ilk olacak bir tavsiye videosu çekeceğim. Ee, ki bu zaten çoktan beri aklıma geliyordu ama bir gece uyurken aniden güzel bir konsept aklıma geldi. bir iki üç konsepti diye bir dizi önereceğiz, iki tane film önereceğiz ve üç tane kitap önereceğiz. Böylece günümüzü bu şekilde tamamlayacağız. Çok klas fil-, kitaplar, filmler ve bir dizi önereceğim. İzleyenler eğer ki izlemişlerse yorum yazsınlar. İzlemeyenler de izledikten sonra yorum yapabilirler ki izledikten sonra artık unuturlar burada yorum yapmayı. Oraya geçtim neyse. O zaman videomuza başlayalım. Öncelikle bir dizi ile başlayayım. Bir dizi dünyada hani çok kişinin de duyduğu bir dizidir. Belki de izlemişsinizdir zaten çoğunuz. La Casa de Papel'i bence izlemelisiniz. Neden? Çünkü La Casa de Papel bir soygundan ibaret olan bir dizi değildir. La Casa de Papel gerçekten ve gerçekten çok büyük duyguları, planları, zekaları içerisinde kapsayan bir dizidir. Ne demek istiyorum? Geçen dayımla otururken biz buna çok güzel bir çare bulduk. Dedik ki bunun ismine ne diyelim? Yani bir soygun mu diyelim? İki şekilde bu dizinin anlamını kendi iç, içimizde kişiselleştirdik. Dedik ki bu dizi bir başkaldırıdır. Ama ne başkaldırısı? Bir, hırsızların sisteme başkaldırısı. İki, duyguların, aşkın zeka ve plan üzerine başkaldırısı. Duygularımızın ne kadar önemli olduğunu ki hepimiz biliriz. Tecrübelerimizde olsun, etrafta gördüklerimizde olsun. Duygular bir plana çok ama çok ama çok etki eder ki profesör başlar, başlarken de birbirinizle aşk vesaire cinsel ilişki olmasın diye başlamıştı. Ama kendisi de bu duruma zaten düştü. Bu durumda yani bu konu hakkında e, bence, bence La Casa de Papel'i izlemelisiniz. Yani mükemmel bir dizi, bir yudumda izlenecek bir dizi ama öyle de yapmayın. Bir oturup on bölüm beraber izlemeyin ki ben bir öyle bir hata yaptım da ama siz her gün birer birer, ikişer ikişer, üçer üçer izler, izleyerek bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman size keyifli izlemeler. İki tane film önerimize geçelim. Birinci önereceğim film Bird Box'tır. Bir şekilde izlemeniz gereken bir film. Neyi anlatır peki film? Hemen onu size söyleyeyim. Görünmeyen bir varlığın toplumun büyük bir kısmını nasıl intihara sürüklediğini, toplumun bir büyük bir kısmı görünmeyen varlığa baktığında, e, nasıl intihar etmesi gerektiğini ve bundan beş yıl sonra bir anne ve çocuklarının ondan kurtulma, o görünmeyen varlıktan kaçma hikayesini anlatır. Mükemmel bir mücadele hikayesidir. Mükemmel bir filmdir ki ilk başta bana her zaman Jose Saramago'nun Körlük kitabını anlatır. Şimdi ondan da kısa bahsedeceğiz. Körlük kitabında intihar olmaz ama burada intihar olur. Bu körlük her yere yayılır.
Burada ise bunu gördüğünüz an ölürsünüz. Yani intihar edersiniz. Onun için onu görmemeniz gereklidir. Ama neyi görmemeniz gerektiğini dahi bilmiyorsunuzdur. Bu konuda mükemmel bir film, bence izlemelisiniz. Zaman kaybı değildir. O zaman ikinci film önerimize geçelim. İkinci film önerim benim şahsen çok ama çok ama çok fazla sevdiğim bir dizi, bir film. Ee, Evrim, bilim kurgu sevmek isteyenler, yapay zeka hakkında bilgi almak isteyenler, teknolojik, teknolojiyle ilgili alakalı olan insanların bir şekilde izlemesi gereken bir dizidir. İnan ki pişman olmazsınız. Bu, bu diziyi hatta bu akşam oturup, akşamsa belki akşam izliyorsunuz, bugün gün içerisinde oturup izleyebilirsiniz. Yapay zekanın insanlar üzerinde ne kadar etkili olduğunu anlatır, anlatıyor ki buna Teknoloji Instagram hesabında bununla ilgili bir şeyi paylaşmıştım. Ee, kanalda bir kesiti atabilirsem buraya atarım, atamazsam zaten aşağıda linki koyarım. Onu garanti izlemelisiniz. Peki neyi anlatır? Kısaca ondan bahsedelim. İki bilgisayar mühendisi bilgisayarların insan beyninin ötesine geçebileceğini düşünerek e, öyle bir dünya yaratmak ister ve ondan sonra olanlar olur. İnsan beyni bilgisayara aktarılır. Yapay zeka tüm dünyaya dağılır. O zaman siz yapay zekanın sınırını belirleyemezsiniz. İzlerken anlayacaksınız. Keyifli izlemeler dilerim. O zaman şimdi iki tane film önerdikten sonra üç tane çok önemli kitaba geçelim, başlayalım. Öncelikle dediğim gibi az önce körlükten bahsetmiştik. Jose Saramago'nun Nobel Edebiyat Ödüllü Körlük kitabını okumalısınız. Bu kitap mükemmel bir kitaptır. Şimdi kısa bir kesitten size onu anlatmaya çalışayım. Düşünün ki adı bilinmeyen bir ülkenin adı bilinmeyen bir kentinde arabasında oturmuş trafik lambasının yeşil ışığının yanmasını bekleyen bir adam aniden kör olur. Bu körlük normal körlüklerden ziyade çok farklı bir körlüktür. Beyaz bir körlüktür. Ve bu tüm kente yayılır, tüm her yere yayılır. Yönetim dağılır, düzen bozulur. İşte siz o zaman insanların beklenmedik bir biçimde aldığı darbe, etkilerden neler yapabileceğini, neler yapamayacağını görürsünüz ki körler karantinaya alınır. Vesaire vesaire vesaire. Ama burada anlatılan en büyük hikaye, en büyük olay budur. Ürkütücüdür ama toplumun değer yargılarının beklenmedik bir olay gelince değer yargılarının, ahlak yapısının nasıl çöküşünü anlatır ki bu Nobel, Nobel Edebiyat Ödüllü bir kitaptır. Okumalısınız, pişman olmazsınız. Şimdiden keyifli okumalar diliyorum. Okuyanlar da kitapla ilgili yorumlarını e, yorumlara yazabilir. Keyifli okumalar. İkinci kitabıma geçmek istiyorum. Bak ikinci kitap diyorum ya. Abi aranızda iflas etmek isteyen var mı? İflas etmek istiyor musun? Sen? Sen de mi istemiyorsun? Sen peki?
Aramızda iflas etmek isteyen olmadığı için anlatmayacağım demeyeceğim ama belki iflas etmek isteyen vardır. İflas etmek isteyenler aranızda varsa onlara mükemmel bir kitap önereceğim. O zaman size bu iflas ettirmeyi sadece kitabın ismini söylüyorum. Hemen hatta az önceki körlük kitabı çıkarmayı unuttum ama bunu hemen çıkarıyorum. İflas Etmenin Yolları. Bu kitabı okumalısınız. İf, bu kitabı okuyup iflas edersiniz. Zaten burada yazar der ki iflas etmek ciddi bir iştir, emek ister. Bu konuda eğer ki gerçekten iflas etmek istiyorsanız mükemmel bir fikirler vardır. Zaten bu kitabı iflas etmek istemeyenler de okudukları zaman ne görürler? Gerçekten iflasa yakın bir şekilde hareket ettiklerini görürler. Kendim de öyle gördüm. Çünkü içerisindeki bazı maddeler beni gösteriyordu. Erdal Demirkıran çok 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 sevdiğim bir yazardır. İleride bunların kitabını zaten çok önereceğim. O zaman neye geçelim? Ee, üçüncü kitabımıza geçelim. Üçüncü önereceğim kitap mükemmel derecede bir kitaptır. Bunu işte okumalısınız. John Verdon'dan Aklından Bir Sayı Tut, bir korku, bir gerilim. Posta kutusuna bırakılmış bir mesaj görürsünüz ve aklından bir sayınızı tutması, tutmanız istenir. Aklınızdan bir sayı tutarsınız ve tutmasını istediği kişi sizin aklınızda tuttuğunuz sayıyı bilir. İşte bütün hikaye ondan sonra başlar. Ondan sonra dedektifler bu olayı çözmek için açığa kavuştururlar. Şahsen aklımdan bir sayı tutup iki defa okumuş biri olarak bunu, yani İflas Etmenin Yollarını üç defa okumuş biri olarak, Jose Saramago'yu da bir defa okumuş biri olarak çok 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 beğenirim ki çok mükemmel kitaplardır. Pişman olmayacağınıza eminim. Üçüncü, bunu eklemeyi unutmuştum. Bu kitabın çok güzel bir alıntısını yapayım bari. En sevdiğim kısım hemen buradan okuyayım. Der ki aldıklarını geri vereceksin. Vermiş olduklarını aldığın zaman. Biliyorum ne düşündüğünü, ne zaman uyuduğunu, nereye gittiğini. Seninle bir randevumuz var. Bay altı yüz elli sekiz. Mükemmel bir kitap. Bunu okumalısınız. Kitapları hemen de böyle de gösterebilirim. O zaman güzel tavsiyeler yaptıktan sonra e, ileride zaten kitap tavsiyeleri fazlasıyla göreceksiniz. Dizi tavsiyeleri biraz az olacak. Çünkü dizi izlenilmesi bağ, insanın her yabancı dizi izlenmesi insanı biraz kendine bağladığı için insan e, izleyemiyor. Ya ben Prison Break izliyorum mesela şu an. Dördüncü sezondayım. Abi bitmiyor ya. Bitmesi için izlemiyoruz ama bitmiyor. Nedeni belirsiz yani. Nedeni çok belirsiz, bitmiyor. Çünkü çok uzun. Uzun olduğu için de dizi öneri az gelir. Film önerileri e, zamanla zaten gelir, atar, artar, fazla fazla öneririm. Ki hani izledim, sevmedim dizileri önermiyorum. Hani yine belki siz seversiniz diye değil ama e, sevmezsiniz. Çünkü ben sevmemiştim. Siz niye seversiniz ki?
Tamam tamam, neyse belki seversiniz, hadi yine iyisiniz. Bu şekilde tamamlayalım. Eksikliklerimiz varsa affola diyelim. Herkes kendine çok iyi baksın. Önümüz bayram. Şimdiden bayramlarımız mübarek olsun. İyi bayramlar dilerim. Herkes kendine iyi baksın.